Evet arkadaşlar, arabamız Ford Focus iki diye geçiyor. A U X var bu cihazda. A U X'un da böyle kablodan kullanılıyor. Sıkıntılı bir yerde. Kabloyu sürekli eziyor, büzüyor. Artı yani kabloda kullanmak istemiyor. Onun için bu arabaya Bluetooth modül tasarladık. Şimdi bu Bluetooth modülünü buraya koyacağız. Torpidonun içine A U X girişinden aktif edeceğiz. Teybi A U X geçirdiğinde, A U X moduna geçirdiğinde bu modüle bağlanarak A U X girişine ses göndermeyi deneyeceğiz. Şimdi bu torpidonun buradan cıvatalarını aldık. iki orada, üç burada. Ama ee, şurada A U X'un direkt soketi var. Eğer bunu sökebilirsek torpidoyu sökmeye hiç gerek yok. Buradan da işimizi halledebiliriz. Şimdi bu soketi yerinden söktük. Torpido kapağını sökmeye hiç gerek yok. Cıvatalarını şimdi geri takacağız. A U X soketimiz bu. Siyah olan şasemiz. Kalan iki tane fişte ses kablolarımız. Sağlı sollu. Gene içine parazit almasın, A U X'ta ses hiç bozulmasın diye buradan bir ana hatta şase aldık. Ses kaybı hiç yaşamayacağız. Parazitimiz olmayacak. Ayrıyetten sürekli çalışmasın diye de bir tane kontak ceyranı bağladık buradan. Sigortadan kontak ceyranı aldık. Şimdi geriye bir toparlaması kaldı. Toparladıktan sonra yine denemesini sizlerle birlikte yapacağız. Bazı Focus'larda burada yok A U X. Orijinalinde böyle gelmiyor. Çoğu teypler böyle Sony değil. Diğer teyplerde arkada A U X çıkışı olabiliyor. Yani burada A U X olmadı diye teybe Bluetooth olmaz sanmayın. Buradaki teyplerin arka çıkışına soketten de Bluetooth yapılıyor. Gene kafanıza takılan bir şey olursa, anlamadığınız bir yer olursa yorumlarda belirtirsiniz. Yardımcı olurum. Şimdi burayı bir toplayalım, denemesini yapalım. Evet arkadaşlar, montajımızı bitirdik. Teybimiz A U X'ta. Yalnız sigorta kutusunda ceyranın geldiği yere de bir değişiklik yaptık. Başka bir yere aldık sigortayı çünkü aldığımız sigorta airbag ile ilgili bir durum. Başka yere aldık, onu fotoğraf ekleyeceğim yine. Şu an teybimiz A U X'ta. Telefonumuz da Bluetooth'a bağlı. Seste gram kayıp yok. Gram bozukluk yok. Parazit sesi yok. Çok net, çok güzel bir ses.
Zaten Ford'un hoparlörlerinden de bahsetmeye gerek yok. Bilen biliyor, kullanan biliyor. Montajımız bu şekilde. Dışarıdan hiçbir kablo, bağlantı, hiçbir şey gözükmüyor. Aynı şekilde torpido da öyle. Her şey bunun arkasında. Geriye sadece teybe A U X alıp açmak kalıyor.
I'm ready to eat up track like I'm seated in a restaurant.